Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu on dakika boyunca benimle birlikte bütün vücudu çalıştırabilecek egzersizler olacak. Daha önce bunun on beş dakikalık versiyonunu yapmıştım. Onun da linkini şuraya bırakıyorum. İsterseniz ona da ulaşabilirsiniz. Ve çok keyif almıştık. Çok fazla kişi de hocam benim çok vaktim yok, on dakika sizinle birlikte spor yapmak istiyorum gibi yorumlarda bulunmuş. Dolayısıyla bu yorumları geri çevirmek istemedim. Hazır böyle yaz da geliyorken doğru egzersizlerle şöyle bir vücudumuzu çalıştıralım. Bu arada bu egzersizler yediden yetmişe herkesin yapabileceği egzersizler. Eğer dizinizde, belinizde çok ciddi sıkıntılar yoksa, ayaklarınızda uyuşmalar ya da dizinizdeki menisküs hasarı çok ileri düzeyse, ön çapraz bağınız tam kopuksa gibi ciddi problemleriniz varsa maalesef bu egzersizler sizin için uygun olmayabilir. Ama kalan bütün gruptaki hastaların bu egzersizleri yapabileceğini şimdiden söylemek istiyorum. Videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin on dakikalık bu etkili ve eğlenceli rutinimize giriş yapalım. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Ayakkabı kullanıp kullanmamak size bağlı ama daha konforlu olmak için ben ayakkabı kullanımını ev içerisinde de olsa öneriyorum. Çünkü on dakika boyunca sürekli ayakta bir egzersiz yapacağız. Hazırsanız da yavaş yavaş egzersizlere başlayalım.
Öncelikle yerimizde yürüyüşle başlayacağız. Bu egzersizlerin hepsi için her zaman aynı şeyi söyleyeceğim. Enerjimizi sonuna kadar kullanmaya çalışacağız ve duruşumuza mutlaka dikkat edeceğiz. Omuzlarım burada gösterdiğim gibi arkada kalacak. Boynumu uzatacağım. Böyle güzel şeyleri düşünerek yerimizde yürüyüşe başlayacağız. Yürüyüş özellikle kalça, diz, ayak bileği eklemlerimiz için çok önemli. Hemen bunun üzerine yavaş yavaş arka bacak kas grubunu uzatacağız, uyluk kas grubunu uzatacağız. Ama aynı zamanda burada gösterdiğim karın içi bölgesini uyaracağız. Bunu yaparken sizden ricam öne bükülü pozisyonda kalmamanız. Eğer öne doğru yığılırsanız karın kaslarını yeterince iyi hissedemeyiz. Biraz yorulduk, ön tarafı çalıştırdık, arka tarafı uzattık. Şimdi ise arka tarafa doğru topuklarımızı kalçamıza yaklaştıracağız. Böylece ön uyluk kas grubunu biraz açacağız. Aynı zamanda arka uyluk kas grubunu da çalıştıracağız. Birlikte yine dik duruşumuza dikkat ederek bu egzersizi yapmaya devam edeceğiz. Yorulduktan sonra yerimizde yürüyüşle devam edeceğiz. Biraz dikkat ettiyseniz dizlerimi karnıma çekiyorum. Çünkü biraz fazla kalori yakalım, biraz fazla enerjimizi harcayalım istiyorum.
Biraz yorulacaksınız ama şimdi hafif çöküp sağa, sola uzanarak hem omurgamı, hem kalça, hem diz, hem ayak bileği eklemimi çalıştıracağım. Bu şekilde uzanırken birazcık nabzımız hızlanacak ama asla pes etmeyeceğiz. Çünkü nabzımızın hızlanması aslında sağlığımız için çok önemli. Zaten çok uzun periyotlarda bu egzersizleri yaptırmayacağım. Hemen yürüyüşle devam edeceğiz. Yürüyüşte de eğer bu egzersizler sizi çok zorluyorsa daha yavaş tempoda yürüyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama sırtımın düzgünlüğü benim için çok önemli. O yüzden yandan size gösteriyorum. Başımı boynumu öne uzatmadan sırtımı mümkün olduğunca koruyarak yürüyüşe devam edeceğim. Şimdi özellikle kemik erimesi olanlar ya da bacak kaslarını kuvvetlendirmek isteyenler, kalça ağrısı yaşayanlar, karın kaslarını kasarak bu şekilde bir sağa bir sola adım alarak yürüyüş yapacaklar. Bu egzersiz gerçekten bacaklarınızı süper çalıştıracak. Zaten yaparken hissedeceksiniz. Biraz yine yorulacağız ama asla pes etmeyeceğiz. Duruşumuza da dikkat ederek devam etmeye çalışacağız. Şimdi yorulduğunuzu bildiğim halde sol ayağımızla bu şekilde öne çıkıp arkaya geleceğiz. Öne çıkıp arkaya geleceğiz. Biraz bacak kaslarını, biraz karın ve sırt kaslarını hissedeceğiz. Kalça da devreye girecek. Sol bacağımız bittikten sonra söylediğim anda sağ bacağımızda da devam edeceğiz. Şimdi sağ bacakla devam ediyorum. Sağ bacak öne, sağ bacak geri. Sağ bacak öne, sağ bacak geri. Biliyorum yoruldunuz, bacaklar yoruldu ama asla pes etmiyorum. Zaten şurada topu topu on dakika birlikte egzersiz yapacağız. Bakın sırtımın doğru pozisyonda kalması çok önemli. Lütfen pes etmeden devam edin. Şimdi tekrar yerimde yürüyüş yaparak biraz nabzımı normalleştireceğim. Bacak kaslarımı dinlendirmiş olacağım. Bu bölgedeki kasların her birini yavaş yavaş hissetmeye devam edeceğim. Şimdi sizden istediğim bu şekilde kollarımı biraz fazla öne uzatıp biraz fazla arkaya çekiyorum ki sırt kaslarımı, omuz kaslarımı her yeri hissedebileyim. Ama bu sırada hissederken bacakları da asla unutmayacağım. Kollarımı şöyle bir öne arkaya savurarak duruş kaslarımı, sırtımı, göğüs kaslarımı her yeri hissetmeye çalışacağım. Daha sonra tekrar biraz dinlenmek için tabii kollarınız yoruldu. Yanlarda bu şekilde sallayabilirsiniz. Yine yerimde adım almaya devam edeceğim. Şu sıralarda hafif hafif yorgunluklar gelecek. Ama biz tam da bu yorgunluklar geldiği anda enerjimizi düşürmeden tekrar hafif squat yaparak sağa sola uzanacağız. Bakın eğer sizin dizleriniz ağrıyorsa, Bu squat pozisyonunu bu kadar derin yapmasanız dahi daha yüksekten dönerek yapabilirsiniz. Dizlerinizi illa çok bükmenize gerek yok. Bakın daha az bükerek burada gösterdiğim gibi yine bu egzersizi yapabilirsiniz. Yorulduktan sonra her zaman olduğu gibi yürüyüşle dinlenmeye devam edeceğiz. Yarıya geldik bile. Bence çok gayet iyi gidiyorsunuz. Yerimizde yürüyüşle devam edeceğiz şimdi. Biraz dikkat ettiyseniz yavaşlattım yürüyüşü. Çok yorulup erken pes etmeyin diye. Ama siz isterseniz yine bunu hızlı yapabilirsiniz. Biraz yine kollarla devam etmek istiyorum. Sırtımla devam etmek istiyorum. Yürüdüğüm yerde kendimi öne atmayarak, sırtımı yine kasarak bu şekilde kollarımı öne, arkaya savuracağım. Bunu yaparken sırt kaslarımı çok güzel hissedeceğim. Kollarınız arkaya gitmiyorsa hiç endişe duymayın. Gidebildiği kadarı sizin için yeterli olur. Tekrar yerimde yürüyüşte devam ediyorum. Yürüyüşte biraz hızlanmaya başladım. Çünkü nabız ve kalori birbiriyle çok ilişkili. Nabzım hızlanırsa daha fazla kalori yakarım, daha enerjik hissederim. Şimdi sizden istediğim biraz olsun yerimizde koşmak olacak. Dizinizde, ayak bileğinizde problem varsa çok fazla kendinizi yukarı atmanıza gerek yok. Hafif hafif parmak uçlarında yükselip bu şekilde hafif koşu egzersizini birlikte yapıyor olacağız. Yaparken ağrılar varsa, ağrılı hisseden varsa yine yürüyüş egzersizleri de devam edebilir. Daha sonra yorulduğunuzu varsayıyorum ama pes etmediğinizi varsayıyorum. Yerimizde yürüyüşte devam ediyoruz. Yürüyüşten sonra sizden istediğim en başta attığımız şu öne tekme. Öne tekme ile devam edeceğiz. Bakın on dakikamız var. on dakikada bütün vücut kısımlarını çalıştırmak istiyorum. O yüzden tekme ile devam edelim. Ne kadar yükseğe çıkarsa o kadar iyi ama gövdem sabit kalmaya çalışacak. Sırtımı kasacağım, karın kaslarımı kullanacağım. Tekrar arkaya topuklarımı kalçama yaklaştırmaya çalışarak devam ediyorum. Biraz bu sefer kollarımı da devreye soktum. Kollarım öne doğru bükülüp açılıyor, bükülüp açılıyor ki bütün vücudum çalışmaya katılsın istiyorum. Sizden de ricam yaparken bu şekilde kollarınızı kullanmak olacak. Şimdi tekrar yerimde koşuyla devam ediyorum. Yerimde koşuda dediğim gibi ağrı olmadığı sürece koşmaya devam edelim. Parmak ucuna hafif bile yükselseniz inanın çok iyi hissedersiniz ve pes etmeyin. Yaşınız ne olursa olsun, ağrılarınız yoksa bu şekilde nabzı on dakika boyunca benimle birlikte hızlandırmak size de çok iyi gelecek. Biliyorum yavaş yavaş yorgunluk gelmeye başladı ama pes etmek yok.
Hafif bir şekilde dizlerimi büktüm. Şimdi de kollarım koşmaya devam ediyor. Bu şekilde kollarımı öne arkaya hızlı bir şekilde çekerek sırtımı, yine omuzlarımı, duruşuma destek olan kaslarımı hissederek devam ettim. Biliyorum yoruldunuz. O yüzden şimdi yavaş yavaş yerimde yürüyüşte devam ediyorum. Bir yandan arkadan gelen müziği dinleyin. Bir yandan ne güzel çalışıyorsunuz ona odaklanın ve dinlendiyseniz de ikinci sette devam edelim. Yine bacaklarım sabit, dizlerim bükülü, kollarım koşmaya devam ediyor. Bunu isterseniz oturduğunuz yerden de gün içerisinde yapabilirsiniz. Süper bir şekilde sırtınız çalışacak. Şimdi yerimde yürüyüşte devam edeceğim. Bir yandan müzik çok güzel geliyor. Kulağınız biraz da orada olsun. Enerjinizi birazcık da bu tarz müzik, yürüyüş, egzersiz, bunların hepsini harcayın istiyorum. Sadece on dakikamız var zaten ve bir dakika kaldı geriye. Hadi gelin birazcık da yanlara yürüyüş yapalım. Bu şekilde bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, yine kalça, bacak kaslarımı etkili bir şekilde çalıştırmaya devam edeceğim. Benimle birlikte pes etmeden geldiyseniz sadece kırk beş saniyemiz kaldı. O yüzden yorulduysanız dahi bu noktada bırakmanızı istemiyorum. Bacaklarımız, dizlerimiz, dizlerimize tutunan kaslar süper çalışacak. Hafifçe yerimde koşacağım. Biliyorum tam şu an pes etmeyi düşünüyorsunuz. Ama lütfen pes etmeyin. Sadece yirmi beş saniyemiz kaldı. Devam edeceğiz bu şekilde hafif hafif koşmaya. Biliyorum yoruldunuz ama pes etmenin hiç sırası değil. Şimdi ise yavaş yavaş yerimde yürüyüş yaparak son on saniyemi değerlendireceğim. Buraya kadar gelen herkes bilin ki harikasınız. Bu on dakikayı kendinize ayırdığınız için ben size, sizin adınıza teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü yapacağımız rutin egzersizleri bu şekildeydi. Bilerek rutin egzersizleri diyorum çünkü bunun bir rutine dönüşmesini istiyorum. Hiç vaktiniz yoksa sabah akşam onar dakika yapmak bile enerjinizi çok daha iyi hale getirecek ve duruşunuzla alakalı kasları çalıştırdığımız için de gününüzün daha dinç ve dinamik geçmesini sağlayacaktır. Bu videodaki egzersizlerle alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da Instagram adresimi yine buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.